Valorant'a ne zaman geceleri girsem garip şeyler oluyor. O yüzden önermiyorum. Bu maçta da gizli bir hayranıma denk geldim. Ama videoyu izlediğinizde göreceksiniz ki pek de gizli değil. Kimse konuşmuyor. Burası var. Yo. Mid'e döndüler. Raze 5 can.
Oğlum ben vuramam ki şimdi.
Ben de.
Niye?
Bir baskı oluştu üzerimde.
O niye? <laughs> Peki.
Böyle olunca öyle oluyor.
Böyle nasıl oldu öyle? Reyna'nın sesi sanki bir TikTokçuya benziyor.
Ama ben TikTok çalgısını biraz kırmaya çalışıyorum lütfen.
Allah Allah. Evet. Sen niye bunu aldın?
Güzel ya, ben seviyorum onu. Onun üzerinde benim en sevdiğim cadde var. Shibuya var.
Oğlum hiç beklemezdim lan seni.
Ben de seni beklemezdim.
Oha. O niye lan?
Tanımıyorum çünkü. Sen nasıl bekleyebilirim?
Abla kim?
<gasps> Ben Ilgın.
Abla sen kimsin?
Adım Ilgın. Ilgın. Ben adım Ilgın ama sen bana Sid diyebilirsin.
Kaos var ama bunu bırakmayacağım. Oğlum ben her videosunu kaydediyorum.
O zaman bana bir drop at lütfen. Videolarımda geçen emeklerin hatırına. Phoenix. <laughs> Sağ ol.
Tamam niye kızdın ki? Özür dilerim.
<laughs>
Bana senin Vandal'dan.
Gel o zaman.
Please.
<laughs> Rica ederim.
Thank you.
Hele.
Teşekkür ederim. Gel.
Ama olmaz böyle işte. Vandal Vandal Vandal.
Bok gibi diyordum bu vandala.
Ama senin.
Oo. <laughs>
İyisin, iyisin. Vallahi Fatih Kılıç'tan tanıdım ya. O derece bak hani.
Bu benim aldığım ilk bıçaktı biliyor musun?
Biliyorum.
<laughs> Ya nereden biliyorsun, yürü git.
Hello.
<clears throat> Smoke'un içinde olur değil mi acaba? Bence burada. Aa, burada da değilmiş. İntikamını alacağım.
Ne kadar da sözünleri ya.
Evet ama beni izlemediğini gördüm sağ üstten.
Hayır o anda şey izliyordum. Neon'u izliyordum.
Ayıp lan.
Bakayım vuracak mı diye. Neon mu Jet mi ne?
Bak bize gelince Neon mu Jet mi ne? Ona gelince kılıcı ilk nereden aldığını biliyor. Ne zaman aldığını biliyor. Pardon.
Kanka şu an umurumda değil yani şu an siz.
Senin kılıcını mı bilelim? Senin kılıcını mı bilelim? Göster. <laughs> Tamam, bundan sonra seni de bundan tanıyacağız Serdar.
Teşekkür ederim.
Vur ekoları.
Ay ya çok da belliydi.
Bak. <laughs> Alacağım. Dur dur alacağım intikamını.
Oy.
Oy.
Senin Vandal nerede?
Sol. Koş koş, sol sol sol. Almışlar galiba. Almamışlar, tamam.
Aldım.
Çünkü benim vandalımı kim alır? Benim vandalımı senden başka alacak insan yok.
Ben. Ben. Lan bir daha atsana. <laughs> Ben atayım geri sana. Neyse dur.
<laughs> Ne oldu? Bir şey mi söyleyecektin? İzleme zevkinizi böldüğüm için lütfen kızmayın ama bunu yapmam gerekiyor. Videoya like atar mısınız? <laughs> Ne oldu? Bir şey mi söyleyecektin?
Yok.
<laughs> Mid'den Anne baba lütfen uyanmayın. <laughs> Çok korktum. Şimdi Phoenix'e bir sürpriz yapacağım. Ona o istemeden vandal atacağım. Çok hoşuna gidecek, izleyin.
<laughs> Bil bakalım ben ne istiyorum.
Bire bas.
Bak. Ben oynayamam. Yapma bana böyle şeyler bak, yapma dur.
Ya pusmuş pusmuş, inanamıyorum ya.
Ya sen şaka mısın kanka? Özür dilerim senin attığın silahla kill alamadığım için.
Bir sonraki el telafi edersin.
Lan hayır hayır versenize.
Vurmayacağım tamam.
Manyak mısın oğlum?
<laughs> Oğlum çok şansa bana denk geldin ya Sid.
Ama iyi oldu.
Vallahi çok iyi oldu. Tam dedim rankı bırakayım, role gireyim.
Bundan sonra
Senin de videonu gördüm. Bir baktım sen denk geldin.
Ben de çok üzgündüm. Çünkü çok iyi bir video çekmiştim. Sonra aslında çekmediğimi fark ettim. Çok üzüldüm. Bir maça girdim, sen denk geldin.
He, benim geldiğim için üzgünsün yani.
Ne alaka ya?
Ben. He, ne bileyim he.
<laughs> Ne alaka?
Çok korktum. Atma oğlum ulti ya. Kazanmayalım eli, dur biraz daha. Kanka ben 4.30'da işe gideceğim daha. <laughs> Ona rağmen böyleyim, sen düşün.
Niye uyumadın ya?
Seni bekledim.
<laughs> Ya yürü git.
Oo.
Bak işte biz kızlara bir günde küsmedik.
Ben olsam bu çocuğu eklerdim.
Takımıma gelmesi bile yeter.
Ben artık <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Ben artık ne demem gerektiğini bilmiyorum Phoenix.
Biz alıştık bu laflara be.
Kendi kendine efkarlanmasına 10 puan veriyorum bu arada.
Sen BBL'de misin? Ben BBL fanıyım.
Ben de syd fanıyım. Şakasız.
Ben de Simurg fanıyım artık.
Yak. Alma eli, alma. Yonu flashlar. Alma alma, vurma ne? Şakacıktan öl. El aldığını sansın.
Aa,
Alamayacak ki, patlayacak. Uf.
Phoenix sana bundan sonra maçına herhangi bir bu skin gelirse beni hatırla, tamam mı?
Mağazama düşerse direkt alacağım bunu.
Bu skin sana beni hatırlatsın.
Seni hiç unutmuyorum ki, hatırlayayım. O kadar iltifat ediyoruz ya bir de.
Evet. Teşekkür ederim. Hiç oynayamadım ya. Size şov yapamadım. Size şov yapamadım arkadaşlar. Beni affedin. Helal. E'yi sattın, bitirdin, yaptın şovunu.
Yok, bitirmem.
Yemedi.
şimdi hepiniz geçeceğim izleyin.
Ultimi açacaksın.
Ben.
Neyse. Tamam kendi. Hayır hayır oynamam. Vallahi oynamam.
Dur o zaman sana şey falan atayım.
Ben aşık oldum.
Senin uykun var.
<laughs> Ya, bilmiyorum, o da olabilir.
Yapma işte onu ya. Ultim gitti. Şimdi hepiniz geçeceğim izleyin.
Ah lan. Vurma vurma, bitirme.
Bu arada farkındaysanız bilerek satmıyoruz. Harbi eller gidiyor yani.
Nasıl ya?
Yo ben satıyorum bu arada.
Ben satmıyorum, ben deniyorum.
Normalde el vermem bunlara.
Bakın ben de satıyorum şu an.
<laughs> Ben deniyorum.
14 kere.
Tamam, sadece ben bilmeyerek ölüyormuşum.
Senin bir tane fanın var tamam mı? Çok selamlar söyle dedi.
Ben he.
Tamam, adı ne? Adı yok.
Dur geldim geldim Nisa.
Sen de Nisa'ya selam söyle.
Bana da selam.
Senin adın ne?
Benim adım Semih.
Sana da selam Semih.
Bak.
Ben alacağım. Ne olur alayım ya. Lanet bozdum o kadar. Yes.
<laughs>
Vurmadım, bilerek vurmadım. Vurmayın, vurmayın please.
Tamam, tamam. Of, Reis çok kızgın ya.
Çok kızgın ya. Bu eli almak istiyor.
Hadi Reis'i övelim.
Peki neden bu saatte derecesiz girdin?
Çünkü bu saatlerde keyfi çıkıyor.
Ben o zaman yarın tam bu saatte bu hesapta derecesiz giriyorum.
Tamam. Sana iyi oyunlar.
Bak ya, of ya. Gülme lan.
<laughs>
Silah da atmadın zaten bana. Bak ya.
Al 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 al.
Aa, yok yok, oynamam.
Ama bak son eller.
Trip atıyor.
Triple bitmesin ya bugün hadi.
Lütfen sen oyna. Ben klasik oynayacağım.
Peki. O zaman klasiğimi al. Hadi Quaresma.
Senin için klasikle kill aldım.
Çok iyisin.
Sen daha iyisin. Almazsan sevinirim.
Almayacak zaten.
Oha ya, tüh ya kanka, nasıl vuramazsın?
Big Ent Sage. Çok denediğini fark ettik yani.
Brimstone çok daha iyi bu arada. <laughs> Yakındı.
Yak hepsini.
Yakındı.
Cenks gel, ultin gelsin kanka.
Ultim geldi.
Tebrikler.
Sağ olun.
<laughs> Aramıza bir resmiyet girdi.
Evet, niye? Ben bunu almam.
<laughs> Bilmiyorum. Al.
Ayıp.
Bu bir testti bu arada.
Ya. İşte ne oldum tanış.
Arkadaşlar AFK jeti geçti.
<laughs>
GG.
İyi oyundu.
Bye bye.
Hepiniz.
Bye.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer izlerken keyif aldıysanız ve videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.